Toplumda sizlerin de çok iyi bildiği gibi bir ince olmak, fit olma salgınıdır, aldı başını gidiyor. İnsanların ince görünmek gibi. Bu sadece kadınları kapsıyordu ama şimdiki dönemde erkeklerde de benzer şeyleri görmek mümkün. Kadınlar ince olacaklar, yaşlı görünmeyecekler, belli kilolarda olacaklar. Bu özellikle ergenlik çağındaki gençleri çok fazla etkisi altına alıyor ve bu etki sağlıklı olanı aşabilir noktalara gelebiliyor. Ve bu diyet yapma salgını o kadar ileri boyuta gidiyor ki zaman zaman haberlerde bu nedenle ölen kişileri görebiliyoruz. Yanlış diyetlerin etkisiyle gidilen bazı yerlerde ölümlere yol açan diyetler bile olabiliyor. Dolayısıyla her şeyin azı karar, çoğu zarar gibi bir takım sözlerimiz de bunlardan yola çıkmış. Ve kısıtlamanın insan beyninde daha çok istettiğini de hepimiz biliriz. Bir şeye, en sevmediğiniz bir şeye ben size hayır diyeyim. Hani şu çok bilinen örnek, brokoli. Brokoliyi çok kişi sevmez ama diyetlerin de vazgeçilmezidir. Sağlıklı beslenmenin de öyle. Açıkçası oldukça da sağlıklı bir besin. Bu işin başka bir yanı. Ama ben size brokoli yasak desem, o çok sevmediğiniz brokoli bile gözünüze çok cazip gözükebilir. Dolayısıyla bir şeyi yasakladığınızda ya da kısıtladığınızda olsa olsa onun cazibesini arttırırsınız. Dolayısıyla diyet olumsuzdur asla demiyorum. Ama sıklıkla diyet yapma davranışının kişilerde kilo alımını sadece arttıracağını söylemek istiyorum. Kilo alımının çoğunlukla eğer metabolik bir sebebi yoksa psikolojik kökenli olduğunu anlamak ve ona göre önlemler almak, yani yeme davranışının asli kökenlerine inmek bu işte daha çok yarar sağlayıcı olacaktır. Nedir asli kökenleri diye baktığımızda da biraz önce konuştuğumuz psikolojik nedenleri bulabilir, altta yatan nedeni görebilir ve bu nedene yönelik bir takım şeyler yapabilirsek o zaman zaten biz yeme davranışını sağlıklı bir hale getirmiş oluruz ve getirdiğimiz sağlıklı halin üzerinde, kilo alımı üzerinde de daha mantıklı hareketler yapmaya başlamış oluruz. Bu da bizi başka bir noktaya götürüyor.